Merhaba arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Bugün bu güzel modeli yapalım istedim. Şu anda ben süveter yapıyorum ve size de göstermek istedim. Bence çok hoş, çok güzel bir model. İsterseniz ceket, yelek, şapka yapabileceğiniz çok kolay ve çok güzel bir model. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olur, beni takip ederseniz çok sevinirim. Videolarımı izlemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, ben daha öncesinden her zaman olduğu gibi küçük bir parça başladım. Size göstermek istiyorum. Evet. Modelimizin kenarında 5 tane ters ilmek yapıyoruz. Modelimizi yerleştireceğimiz yere 8 tane düz ilmek yapıyoruz. Kenardan yine 5 tane düz ilmeğimizi örüyoruz. Tabii ki bu göstermek istediğim küçük bir parça. Siz modelinizi yerleştirirken önemli olan bu 8 tane modelin ana ilmekleri. Arasında ben 4 tane kullandım. Kenarlarına yine 4 tane kullandım. Tersleri siz istediğiniz sıklıkta ve seyreklikte yapabilirsiniz. Bunu kız süveteri olarak işliyorum ben şu anda. Modellerimizin arasında 4'er tane kalması gayet güzel olur. Ve burasını farklı bir model yaptım. Model olarak değişik dursun diye. İsterseniz tamamını bu modelden döşeyebilirsiniz. İsterseniz aynı bu şekilde yapabilirsiniz. Devam ediyoruz. Modelimizin arka yüzüne geldik. Ters olan ilmeklerimizi ters, düz olan ilmeklerimizi düz olarak alıyoruz. Modelimizin düzünde de aynı işlemi yapıyoruz. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. 6 sırayı tamamlayıncaya kadar işleme devam ediyoruz.
Bakın böyle belirginleşmeye başladı sıralarımız. Kenardaki ilmeklerimizi her zaman boşalıyoruz, unutmuyoruz. Düzümüzü çıktık. Yine ters sıraya geldik. Evet. Buradan sıramızı sayabiliriz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra yaptık tersten. Düze döndük. Görüntüsü böyle şu an. Yine ters ilmeklerimizi ters şekilde alıyoruz. Kenardaki 5 ilmeğimizi ördük. Bakın 8 tane ilmeğimiz var dedim. Şimdi sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 ilmeğimizi ayırdık. 4 ilmeğimizin en sonundan şişimizi karşı tarafa geçirerek bir ilmek sahibi oluyoruz. Çıkartıyoruz bunu buradan ve uzatıyoruz. İlmeğimizin birini alıyoruz. En kenardaki ilmeğimizi aldık. Boşaldık. Bakın örmüyoruz. İlmeğimizi çıkarttık ve yanındakini boşalttık. Hemen bir üstünden ikinci ilmeğimizi çıkartıyoruz ve yanındakini yine boşalıyoruz. Hemen bir üstünden Şişimizi karşıya gönderdik, ipimizi aldık ve yanındakini yine boşalttık. Ve hemen yanındakini tekrar aynı işlemi yapıyoruz ve dördüncü ilmeğe sahip oluyoruz. Ama aradaki sahip olduğumuz ilmeklerimizi kesinlikle örmüyoruz. Karşıdaki geri kalan 4 tane ilmeğimizi düz şekilde örüyoruz. Ters olanları ters olarak alıyoruz. Böyle bir görüntü elde ettik. Modelimiz oluşmaya başladı. Modelimizin arka yüzüne geldiğimiz zaman ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz örmeye devam ediyoruz. Ta ki çıkarttığımız ilmeklerin yanına gelinceye kadar. Evet, geldik şu anda. Şimdi burada çıkarttığımız bir ilmeğimiz var ve sahip olduğumuz bir ilmeğimiz var. İkisini birden şişimizi arka taraftan geçirerek ikisini birden alıyoruz. Aynı işlemi tekrar diğerini de yapıyoruz. Bakın buradan değil, kesinlikle ön taraftan değil. Arka taraftan şöyle ve şöyle göstereyim. Yine aynı şekilde bakın. Buradan değil, kesinlikle. Şu parmağımızın yardımıyla aldığımız ilmeği arka taraftan birleştirip ikisini bir alıyoruz. Aynı şekilde en kenardaki ilmeğimizi de beraber alıyoruz. Birleştirdik ve çıkartıyoruz. Kenardaki düz ilmeklerimizi örüyoruz şu anda. İlk modelimizi yaptık. Hemen şişimi boşaltıp modelimi göstermek istiyorum size. Bakın. Böyle. Devam ediyoruz örgümüze. Şimdi bu tarafı yapacağız. O tarafı da göstermek istiyorum.
Biraz önce size bahsettiğim modelimizi arka taraftan alın dediğim bunun içinde. Bütün ilmeklerimizin aynı şekilde düzgün durması içinde. Eğer ki dümdüz alırsak bu hiçbir şekilde bu görüntüyü vermeyecektir arkadaşlar. Söylediğim gibi arka taraftan almanızda büyük önem var. Modelimiz düzgün olsun diyorsak. Devam ediyoruz. Ters olan ilmeklerimizi ters, düz olan ilmeklerimizi düz örmeye. Karşı tarafı nasıl yapıldığını da göstermek istiyorum sizlere. Saymayı unutmuyoruz. 6 sıramızı kontrol ediyoruz. Evet. Yeteri kadar sıramızı ördükten sonra modelimizi yerleştiriyoruz tekrardan. Bakın şimdi modelin yine düzüne geldik. 8 tane ilmeğimiz vardı. Bu defa işlemin tam tersini yapmamız için karşı tarafa model koyacağız çünkü. Onun için kenardaki ilk 4 tane ilmeğimizi örüyoruz.
4 tane yaptık. Bakın 1, 2 gösterebiliyor muyum? 2 tane. O ilmeğimizin altından, ilk altından şişimizi karşı tarafa gönderip şişimizin üzerine bir ilmek takıp alıyoruz. Ve yanındaki ilmeğimizi boşalıyoruz. Hemen altından, alttaki boş sıradan şişimizi tekrardan dolduruyoruz ve yanındakini boşalıyoruz. Hemen onun altından 3. ilmeğimizi çıkartıyoruz ve boşalıyoruz. Yanındakini böyle ve diğerine de aynı işlemi yapıyoruz. Dördüncüye çıkarttık ve yanındakini yine boşalttık. Aldığımız ilmekleri, bu aradaki ilmekleri kesinlikle örmüyoruz. Kenardaki ilmeklerimizi, terslerimizi ördük. Sıramızın arkasına geldik. Önemli olan sıranın arkasında modelimizi yerleştirebilmek. Biraz önce söylediğim gibi ilmekleri yerleştirmek için bakın bunu buradan göstereyim. Yani bunu direkt böyle almıyoruz. Bunu arka taraftan gösterebiliyor muyum? Şöyle alıp şişimizi takıp ikisini bir çıkartıyoruz. Aynı şekilde yanındaki ilmeğimizi de hemen bunu ikisini bir çıkartıyoruz. Üçüncü ilmeğimizde aynısını yapıyoruz. Dördüncü ilmeğimizde de aynısını yapıyoruz. Bakın buradan. Ben bir de bunu modelin düzünden göstermek istiyorum. Şöyle. Yani bunu arka taraftan yapıyoruz ya şu anda. İçinden sokup çıkartmıyoruz. Şişimizi buradan dolandırıyoruz. Umarım beğenerek göreceğiniz bir modeldir. Çünkü benim çok hoşuma gitti. Çok da güzel durdu. Sizler de beğenerek yaparsınız diye düşünüyorum. Evet. Modelimizin düzüne geldik. Ters ilmekleri ters, düz ilmekleri düz şekilde işliyoruz. Modelimizin son halini göstermek istiyorum size. Modelimiz bu şekilde. Evet arkadaşlar. Görmek istediğiniz, beğendiğiniz başka modeller varsa, yapmamı istediğiniz modeller varsa her şekilde gösterebilirim ben size. Umarım beğenmişsinizdir diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.